Mücürük kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz?
Dark Riddle.
Dark Riddle, yani sakallı komşumuz.
Sakallı Mahmut Usta.
Evet, sakallı Mahmut ustamız. Bakalım ne yapmışız Azra? Aynı şekilde devam ediyoruz. Görevlerden neyi tamamlamışız en son? Altın kilidi açmışız. Şimdi elektroşok cihazını alıp şarj et diyor.
Biz sanki almıştık onu hatta.
Cihazı almış mıydık?
Evet, aldık diye hatırlıyorum.
Evet arkadaşlar, vakit kaybetmeden başlıyoruz.
Şarj edeceğiz. Evet. Evet, cihazı almışız. Sanırım
Şarj etmemiz lazım şu an. Bu nasıl şarj oluyor?
no, bunu
Görevlere bir daha bas istersen. Bakalım hemen.
hala elektroşok cihazı alıp şarj et diyor.
Sıkıntı yaşamayalım. Elektroşok cihazını şarj et. Nasıl şarj edeceğiz birader? Onu da yazsaydın ya keşke.
Buraya mı basılıyor? Ah. Ne oldu?
Ne oldu?
Bir şey çıktı. Pil. Alalım. Allah Allah.
Pil düşüyor.
Nasıl şarj ediliyor bu acaba? Bu
Ateş edebiliyor musun şu anda?
şu an pil gidiyor. Ateş edemiyorum. Fırlatmak için yapışkan dart lazım. Şu an şarjı varsa o zaman nerede o pil? Nereye gitti ya?
İçeri girmiş olmasın?
Olabilir. Neyse bir
Mahmut bizi bugün neler yapacak?
acaba acaba.
Ay!
Çıktı Mahmut.
Mahmut Paşa bize neler yapacaksın ya?
Acaba neler yapacak? O pil neredeydi? Yoksa yenisini bulabilir miyiz ki ya?
Dolanalım bir evi.
Evet.
Mutlaka vardır. Hatta sarı anahtar aldığımız oda var ya, orada vardı.
Aa, burada var.
Niye? Al onu.
Oraya da gidelim. Yine lazım olur. Hangi odaydı ya?
Bu pili alınca şarj etmiş olacak mıyız acaba? Bir de o var.
Hiç bilmiyorum.
Mary, canım Mary, sen hala orada tutsaksın.
Aa, Mahmut geliyor.
Mahmut'un sesi geliyor. Hemen uçuyoruz arkadaşlar. Bu ne?
Burada bir şey yok.
Orada bir şey yok. Atla cam. Bu, bu camı kırmamış mıydık ya?
Kırıyoruz, kırıyoruz. Burası mı?
Ateş etsene bir cama, ne olacak? Ateş edebiliyor musun?
Ha, yok.
Pil atıyor bu ya.
Pil çıkıyor ya. Allah Allah.
Ben anlamadım bu işten bir şey. Görev çubuğunda başka ne yazıyor sonrasında?
Monitörlerle odaya girin.
Monitörlü odaya gidin diyor. Ay, en korktuğum yerler.
O oda neresi acaba?
Kutuyla bir kırsana camı Azra.
Hemen kırayım.
Orada belki şarj etmek için bir şey vardır.
Olabilir gerçekten. Evet.
Atla içeri.
Mahmut geliyor ama gelmedi galiba.
Hemen hızlıca bakalım buraya.
Aa, bu sanırım.
Al.
Aldım.
İlerle.
Kaçın kaçın kaçın.
Mahmut geliyor.
Evet, Mahmut gidiyor.
Mahmut.
Neredesin Mahmut? Ay dondurucu bakamayacağım.
Donmayız umarım. Ay donuyorduk az kalsın.
Ay! Solumuzdan ateş etti bir de.
Ay görevi okumamız lazım şimdi.
Dur Mahmut'tan bir kaçalım.
Şu dışarı çıkıp bakalım.
Şey diyordu ya. Ben daha demin okuduğumda aç bir.
Bakalım ne diyor. Evet şimdi de odaya girin diyor.
Monitörlü oda arıyoruz arkadaşlar. Bakalım nereden bulacağız?
Nerede olabilir bu oda?
Bakayım mı ben de?
Bakalım. Yok ya.
Biz bu odaya hiç girdik mi? Yok. Şu Mary'nin odası var ya Azra.
Bir saniye bir.
Oraya bir gitsin. Orada şifre falan var mı? Orayı kastediyor olmasın?
Aa, evet. Burası değil mi?
Oradan geçtik. Evet, ne var orada?
Şifre.
Şifreyi nereden bulabiliriz?
Monitörlü oda. Evet. Burası banyo. Şurada bir kapı var. Biz hiç oraya gitmedik ama.
Sol sağ yapalım.
Burada bir şey var.
Levyemiz var. Bu ne?
Burası nasıl açılıyor?
Yine kilitli. Turuncu bir anahtara ihtiyacımız var.
Ama görevimizde öyle bir şey yazmıyor.
Görevimizde böyle bir şey yok. Onun içinde ne var? Ben onu anlamadım.
Pil falan.
Azra şurada sola bir daha dönsene. Orayı ateş etsene bir.
Aa! Ama sanki bu beyaz kart vardı bizde.
Bir ateş et olacak mı?
Ama bunun için sanırım...
Mm-mm.
Bir dakika. Bunu...
Pil yok diyor işte.
Şu pil lazım.
İşte ben de onu diyorum sana. Turuncu anahtar bulmamız lazım diye.
Allah.
Giriş katta mıydı o? Neredeydi? Ben görmüştüm onu sanki.
Allah Allah. Neredeydi? Ben bir yerde ben de görmüştüm.
Çekmece. Mahmut nerede burada, sesi çıkmıyor hiç?
Aa, evet ya. Nasıl?
Mahmut. Aa, bu değil mi anahtar?
Bakalım. Turuncu mu bu?
Evet.
Evet. Umarım budur.
Karambolle resmen anahtar bulduk arkadaşlar.
Evet. Açıyorum hemen.
Şimdi pilimizi şarj edeceğiz.
Bu da gerek yok herhalde daha. Pilimiz, pillerimizi alalım.
Aldık.
Bir de şu an bunları da alalım. Herhalde lazım.
O silah belki lazım olabilir, evet.
Evet.
Elma da al yerin varsa. Elmayı da aldık arkadaşlar. Sepeti doldurduk, gidiyoruz, bakalım ne olacak.
Evet. Bir sürü şey var burada da.
Tamam, kapat orayı. Şimdi şuraya ateş etmemiz lazım bence. Siyah, evet, pilini de koy.
Evet. Ateş ediyorum.
Hazır mısın? Aha, açıldı.
Oldu. Şifre altmış beş kırk bir. Geliyor.
Yakalanacağız, yakalanacağız, yakalanacağız.
Geliyor. Ay!
Ay!
Ödüm koptu.
Şu anda çok korktum.
Ben de.
Kalbim duracak gibi hissediyorum.
Önüme çıktı.
Ama bu en azından teacher gibi boğazımızı sıkmıyor.
En azından.
Kadın şöyle yapışıyor. Sallıyor bir de bizi tepeden ya.
Yani. Evet.
Hı.
Şifreye gireyim.
Şimdi şifremizi öğren... Şifre neydi?
Aa, unuttum ya.
Bunları benim aklımda tutmam lazım. Yardımcısı olarak ben de unuttum. Mahmut bizi öyle korkuttu ki hafızamdaki şifre gitti.
Neyse.
Bir daha gitmemiz lazım o odaya.
Şurada bir beyaz bir kart var. Onu mu denesek acaba bir daha açmak için?
Silahımız yok mu şu anda?
Silahımız var da onu bize niye verdiler ki? Orada da bir beyaz yer vardı.
Tamam, deneyelim. Hangi odaydı?
Şu odaysa Mahmut odası.
Mahmut'un evinden giriyoruz, giremiyoruz.
Evet.
Mahmut geliyor.
Evet, Mahmut sanırım dışarı çıkacak.
Ay bu da aynı teacher gibi mıy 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 yürüyor ya.
Nereye gidiyorsun Mahmut?
Bahçesine gidiyor. Acaba atlasak evine bizi görür mü?
Görür mü?
Sakin sakin adımlarla. Görmedi bak.
Ay, görmüş.
Ay geliyor. Hemen şifreye bakmamız lazım. O da neredeydi?
Bir saniye, hemen odaya gideceğim ama önce Mahmut'tan kaçmam lazım.
Korkutuyor beni bu Mahmut.
Nerede? Buraya gelebilir mi? Şurada.
O da hangisi?
Bilmiyorum. Bir saniye.
İşte bu oda değil mi?
Neresi? Ah!
Ne oldu lan? Allah cezanı versin ya.
Ay!
Çatıya çıkmış bir de gülüyor ya. Oğlum sen o yaşlı halinle çatıya nasıl çıktın? Hadi biz koşuyoruz da sen nasıl koşuyorsun ya?
Yani örümcek adam değil ya.
Böyle bir şey yok.
Evet. O da alt katta diye hatırlıyorum ben. Hemen gidelim.
Bu sefer direkt odaya dalmamız lazım Azra. Şifreyi görmemiz lazım. Mahmut orada.
Ama bir de kapıyı açarken zaman kaybetme.
Mahmut beni çok korkutuyor arkadaşlar.
Beni de.
Ürküyorum bu Mahmut'tan.
Oranın camı yok mu camdan atlasak? Yani camdan içeri gir.
Şu oda değil miydi? Aha.
Evet evet, burada elma vardı bizde, elma.
Annenin zeki halleri bak.
Elma alıyorum.
Elmayı sana al demiştim. Lazım olur demiştim. Evet. Aha.
Mahmut bir yerinde duramayı. Ay, camdan atladı.
Ben bakamayacağım.
Aa, bu adam yaşlı değil mi ya?
Ben bakamayacağım.
Camdan nasıl atladı?
Geçti mi?
Nerede? Orada. Dışarı geliyor. Bir saniye. Ben şuradan atlayayım. Hiç, hiç onu bekleyemem ben.
Hayır, bakamayacağım. Cam kırıldı mı Azra?
Cam kırdım. Hatta arka bahçeden mi dolansam bir dakika. Çıkmış. Biz direkt içeriden girelim en iyisi.
Hemen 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 dön dön sağa dön.
Ah!
Şifreye baksak yeter bize. Aa, dene.
Bunu deneyeceğim ben. Umarım budur.
Dene bir.
Boşuna pilimizi götürmeyelim. Ve açıldı.
Açıldı.
Ş- şifre unutmuyoruz.
Nerede lan bu telefon? Kaç?
sıfır beş altmış altı sıfır beş altmış altı.
sıfır beş altmış altıyı unutmuyoruz. sıfır beş altmış altı.
Hayır.
Mahmut. Sal bizi bir adam ya.
Şifreyi görür görmez geliyor.
En azından şifreyi öğrendik arkadaşlar. Bu da bir şey.
Ama orada bir cam kırmamız lazım ki şifreyi öğrenir öğrenmez camdan atlayalım.
sıfır beş altmış altıyı unutmuyoruz. Bir dahaki videoda o odaya giriyoruz. Tamam mı Azra?
Gireceğiz.
Evet arkadaşlar, bir dahaki Mahmut oyununda görüşmek üzere. Hoşçakalın.